Hani nerede bu?
Götümde!
Arayamam. Hani nerede bu?
Götümde!
Arayamam.
Ay efendim merhabalar, iyi günler, iyi akşamlar dilerim efendim. Bugünkü konuğumuz yazıcı, hayvansever, besteci, dermatolog Sayın kimmiş efendim? Sayın Asolist, dünya starı, yurt dışına kadar şiirleriyle tanınan Sibel Baysal hanımefendiymiş efendim. Bakın görüyorsunuz, dünya malı eldeyken hep düşmanlar dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur. Zengin fakir olsan da hepimiz bir insanız. E sen de 9 aylıksın, söyle nedir farkımız? Şu 3 günlük dünyada bir gün sen de göçersin. Kefenin cebi yok ki serveti götüne soksun. Paran pulun var diye bu kadar sidikli olma. E senden büyük Allah var, söyle nedir farkımız? Evet, gördüğünüz gibi şagirtler, telebeler online olarak Sayın As Solistimizi Sibel Baysal Hanım'ı izliyor. Şefan olsun.
Gökçe alca kilimi, tut kaynana dilini. Oğlun akşam gelince kırar kambur belini. Oy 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 yarim, askerdir benim yarim. Subaylar izin verse can olur gelir yarim. Hey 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 yarim, askerdir benim yarim. Subaylar izin vermez, ne yapsın benim yarim.
Hı hı.
Ondan sonra mobil şeyim de bitmiş ama aldım. Aldıktan sonra da pazardan çıkmış oldum. Pahalı.
Tabii. Her yer pahalı.
Aynen. Yani
Bugün de İstanbul'da toplu taşımaya zam geldi. Ben otobüsü çok iyi kullandığım için bizi de zor etkiliyor tabii.
zam üstüne zam. Ne olacak böyle Emre?
Bilmiyorum abla. Artık fakirleri geçtim, artık durumu iyi olanlar bile geçinememeye başladı yani.
Arkadaşım var. Benim bir arkadaşım var Bursa'da. Çok eski arkadaşım. Çok. Melisa Gezdi. Onunla sabaha karşı konuştum. Bana diyor 2,5 TL diyor. Şey 2,5 milyar elektrik parası geldi diyor.
Aa, evet bize de o kadar geliyor. Çok pahalı oldu. Yani zam.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let.